Gitsin. Ne bu?
Seviye bir, hayatta kalma seviyesi. Bu zenginlik seviyesi modern toplum yapısının en alt katmanını ifade
Aa, bu biz amına koyayım.
Bakayım.
eder. Burada bireyler ekonomik yaşamın sınır çizgisinde varlık göstermeye çalışır.
Bu K N G'li kadro mu bu?
Barınma, beslenme, ısınma ve sağlık gibi temel ihtiyaçların karşılanması günlük bir mücadeleye dönüşmüştür. Bu düzeydeki bireyler için geçim kavramı gelecek planlaması değil, günün atlatılmasıdır. Konutlar genellikle rutubetli zemin katlar, izinsiz yapılar, kalabalık aile
Yok oğlum böyle.
Yok lan o kadar da değil Allah'a şükür.
düzeni gibi düşük standarttadır.
Harbi biraz şükredin beyler ya.
Kiraların geç ödenmesi veya ödenememesi yaygındır.
Ee,
Isıtma soba ile yapılır ya da hiç yapılmaz. Elektrik ya da su gibi temel
Ananı sikeyim benim lan
Barış
hizmetler
hayal bu.
Bu Barış
yatırmadı.
dönemsel olarak kesintiye uğrayabilir.
olabilir bu arada.
Gelir kaynakları sınırlı, düzensiz ve çoğunlukla geçicidir.
Ben hala sobaylayım.
Kayıt dışı ve yevmiyeli işler ya da sosyal yardım türleriyle gelir sağlanır. Bu gelir yalnızca kısa vadeli tüketim ihtiyacını karşılamaya yeterlidir. Gıda harcamaları temel ürünlerle sınırlıdır. Yüksek kalori, düşük maliyet tercih edilir.
Şuraya bak.
Beslenme, sağlık kriterlerinden çok tok tutma üzerine şekillenir. Bu seviyedeki bireylerin sağlık hizmetlerine erişimi de kısıtlıdır. Kamu hastanelerinde yoğunluktan dolayı erişim zordur. İlaç masrafları bütçede yer bulamayabilir. Tedavi ertelenir, sağlık sorunları birikir. Diş tedavisi, gözlük, fizik tedavi gibi destek hizmetler ise genellikle tamamen erişilemez durumdadır. Eğitime erişim teknik olarak mümkündür.
Oğlum ben şeyi hala anlayamadım. Diş hala aslında özel bir şey mi oluyor? Ee, bölüm mü oluyor?
Kaç? Evet.
Diş bölümü. Onu tam bilmiyorum. Ona göre bir yorum yapacağım. Mesela diş özel olması eğer öyle bir şeyse bana garip geliyor abi. Diş de sonuç olarak sağlıklı bir şey değil mi ya?
Ancak süreklilik sıkıntılıdır.
Vallahi bir garip geliyor bana yani.
Çocuklar devamsızlık yapabilir, okul ihtiyaçları karşılanamayabilir. Çalışan ebeveynin çocuk bakımı alternatifi
Ya devlette de var da açık söyleyeyim arkadaşlar. Ben <clears throat> eskiden yaptırdım iki kere. Ee, ve dolgum düştü. İki kere düştü bir de. Hani anladınız demek istediğimi.
sınırlı olduğundan çocuklar erken yaşta sorumluluk üstlenmek zorunda kalabilir. Kitap, kıyafet, dijital araçlar gibi eğitim destekleri eksik kalır. Taşınabilirlik ve ulaşım seçenekleri de kısıtlıdır. Bu düzeyde bireyler toplu taşıma kullanır. Çoğu zaman uzun mesafeleri yürümeyi tercih eder. Zaman ve enerji kaybı ekonomik kayıplara dönüşebilir.
Eyvallah.
Gelecek algısı istikrar kavramı etrafında şekillenir. Kira ödenebilsin, çocuk okuldan ayrılmasın, gıda ihtiyacı aksamasın gibi temel hedefler ön plandadır. Uzun vadeli yatırım, birikim ya da gelişim planı oluşturulamaz. Bu bireylerin gündeminde finansal ürünler, girişimcilik, tasarruf ya da kariyer gelişimi yer almaz. Toplum genelinde bu seviye genellikle görünmezdir. Medyada nadiren yer bulur, kamusal tartışmalarda sınırlı şekilde temsil edilir.
Biraz hızlı arttırıyorum.
Ancak nüfus içindeki oranı yüksektir. Sosyal politikaların doğrudan hedef kitlesidir ancak politikaların etkisi yaşam kalitesine kalıcı bir yükselme getirmez.
bir yirmi beş aldım. Yüzde harbiden ya.
Bu seviye ekonomik olarak değil, yapısal olarak sınırlıdır. Çünkü yalnızca gelir değil, aynı zamanda erişim, zaman, eğitim, sağlık gibi sistemsel imkanlara olan uzaklık belirleyicidir. Bu nedenle bu seviyeden yukarı çıkış yalnızca kişisel çaba ile değil, yapısal destekle mümkün olabilir. Seviye iki, ayakta
Oy içim daraldı lan.
Seviye iki.
çalışanlar. Bu seviyedeki bireyler artık hayatta kalma sınırını aşmış olsalar da ekonomik güvenlikten hala oldukça uzaktadır.
As- Asgari ücret mi?
Günlük yaşam temel ihtiyaçların karşılanması etrafında şekillenir. Ancak bu karşılamalar her zaman istikrarlı değildir. Çoğu zaman ihtiyaçların karşılanma biçimi geçici çözümlerle ve yüksek dikkat gerektiren bütçe yönetimiyle mümkündür. Gelir artık tamamen düzensiz değildir. Bu seviyedeki bireylerin büyük kısmı sabit maaşlı, genellikle asgari ücret düzeyinde çalışanlar. Üretim, perakende, temizlik, çağrı merkezi, kargo dağıtımı gibi alanlarda çalışırlar. Sigortalı bir işte olmak bu seviyeye geçişte önemli bir eşiği temsil eder.
Allah Allah.
Ancak maaş sadece geçinmeye yetecek düzeydedir. Herhangi bir birikim yapmaya elverişli değildir.
Ya dur. Ha kalsın ya.
Barınma koşulları temel düzeydedir.
Açtım artık, izleyeceğim. Merak ettim ya.
Genellikle kirada yaşanır. Evler küçük metrekarelidir.
Kendine gelene kadar izleyecek o.
Şehir merkezinden uzakta, ulaşımın zor olduğu bölgelerde konumlanmıştır.
Evet, bana gelene kadar.
Yani en sona.
Evin donanımı genellikle ikinci el ya da yıllar öncesinden kalma eşyalarla sağlanır. Elektrik, su, doğalgaz gibi hizmetler artık süreklidir. Ancak ödemeleri dikkatle yönetilmelidir. Fatura gecikmesi ya da aidat borcu sık yaşanır. Gıda tüketimi artık yalnızca hayatta kalmak için değil, temel beslenme düzenini sağlayacak düzeydedir. Ancak marka tercihi, kalite, sağlık odaklı seçimler hala mümkün değildir. Market alışverişleri indirim günlerine göre planlanır. Et, süt, kuru yemiş gibi ürünler sıklıkla lüks kabul edilir. Ulaşım çoğunlukla toplu taşıma ile sağlanır. Servis ya da taksi kullanımına nadiren başvurulur. Araba sahibi olanlar için yakıt gideri ciddi bir maliyet kalemidir. Kullanım sınırlıdır. Kasko, periyodik bakım gibi masraflar ertelenebilir. Bu seviye çocuklu aileler açısından oldukça kritiktir. Devlet okullarında eğitim sürer ancak okul masrafları, kırtasiye, servis, kıyafet gibi ek kalemler aile bütçesini zorlayabilir. Dershaneye gitmek veya özel ders almak genellikle mümkün değildir. Bu durumda çocuklar sistemde eşit başlama şansı bulamaz.
Oğlum o okul kıyafetleri döneminde benim bir zamanım vardı, alamamıştık amına koyayım öyle bir bir, bir, bir mi bir buçuk hafta mı ne? Bak o zamanlar geldi aklıma ya.
Eğitimdeki eksiklik bir sonraki kuşakta da ekonomik sınıfın sabitlenmesine yol açabilir.
Çok kötü bir şey bu arada ya.
Sağlık hizmetlerine
Harbiden çok kötü bir şey.
Önceki önceki yılın kıyafetini giyiyordum.
erişim vardır ancak kullanımında hala ekonomik çekince bulunur.
Vallahi.
Devlet hastanelerinde randevu bulmak zaman alabilir.
Öyle olduğunda.
Özel hastane tercih edilemez. Gözlük, diş tedavisi gibi ihtiyaçlar yine ötelenir. Kronik hastalıkların yönetimi zordur.
Çok kötü bir şey ya o okul kıyafet olayı.
Sosyal hayata katılım düşük düzeydedir. Sinema, tiyatro, konser gibi kültürel etkinlikler çok seyrek yapılır ya da hiç yapılmaz. Genellikle ücretsiz veya belediye destekli aktiviteler tercih edilir. Giyim alışverişi ihtiyaca göre yapılır. Genellikle sezon sonu indirimleri beklenir. Finansal araçlara erişim teknik olarak mümkündür ancak pratikte kısıtlıdır. Kredi kartı limiti düşük, kredi geçmişi hassastır. Borçlanma büyük risk içerir. Bu sebeple çoğu birey borç almak yerine ihtiyaçlarını ertelemeyi tercih eder. Bu da ekonomik hareket alanını daraltır. Geleceğe dair hedefler mevcuttur ancak bu hedefler öncelikle mevcut durumun sürdürülebilirliğine yöneliktir. Borçsuz kalmak, çocuğu okutabilmek, taksitle de olsa bir eşyayı yenileyebilmek gibi hedefler belirgindir. Uzun vadeli finansal planlar henüz yoktur. Risk alınmaz çünkü marj yoktur. Seviye ikideki bireyler hayatlarını sürdürürken aynı zamanda sistemi içselleştirir. Kurallara uyar, zamanı kısıtlıdır ve bundan dolayı seçim şansları azdır. Bu yapı bireyin bir üst seviyeye geçmesini zorlaştırır. Çünkü sınırlı gelir dışında herhangi bir sermaye birikimi ya da sosyal ağ erişimi bulunmaz. Bu da hareket alanını minimize eder. Seviye üç. Geçinebilenler. Bu seviye ekonomik yapı içerisindeki orta gelirli olarak tanımlanan ve sistemin görece istikrarlı katmanını oluşturan bireyleri kapsar.
Ha, asgari ücret gelmiş.
Temel ihtiyaçların karşılanması artık bir sorun olmaktan çıkmıştır.
Bu ben.
Ancak bu karşılamalar çoğunlukla sınırlı esneklikle sürekli hesap yapılarak gerçekleştirilir.
Literally ben.
Gelir gider dengesi kontrol altındadır ama kırılgandır. Bu seviyedeki bireyler düzenli maaşlı çalışanlardır. Genellikle kamu personeli, özel sektör beyaz yakalıları, eğitim veya sağlık gibi meslek gruplarında görev yapanlar bu sınıfta yer alır.
Eray ya, bu sen galiba kanka ya.
Ailede iki maaş olması bu seviyeyi tanımlayıcı bir unsurdur. Gelir sabit giderleri karşılamaya yeterlidir.
Fakat büyük çaplı yatırımlar, birikim ya da risk alma hala sınırlıdır.
Oğlum bu harbi tip de Adil'e benziyor ha.
Barınma koşulları standarttır. Kirada ya da krediyle alınmış evlerde yaşanır. Evler genellikle apartman daireleri olup şehir merkezine ya yakın ya da ulaşılabilir konumdadır. Ev içi eşyalar işlevseldir. Bazı yenilemeler yapılmış olabilir. Ev sahipliği bu seviye için temel hedeflerden biridir. Ancak çoğu zaman konut kredisiyle gerçekleşebilir. Araç sahibi olmak bu seviyede yaygındır. Ancak araç genellikle ikinci eldir ve bakım masrafları bütçeyi zorlayabilir. Yakıt tüketimi, kullanım sıklığını doğrudan etkiler. Trafik, park yeri, sigorta gibi konular maliyetin ötesinde zaman yönetimi açısından da önem kazanır.
Hala ikinci el.
Gıda tüketimi dengelenmiştir. Market alışverişi yapılır, markalı ürünler tercih edilebilir. Dışarıda yemek yeme sıklığı vardır ancak bu da sınırlı bütçeye göre planlanır. Sağlıklı beslenmeye yönelim başlar. Ancak her zaman sürdürülebilir değildir. Organik ya da ithal ürünler tercih edilemez. Eğitim konusunda daha sistemli tercihler yapılabilir. Devlet okulları tercih edilse de destekleyici kurslar, özel dersler, yabancı dil eğitimi gibi harcamalar yapılabilir.
Adil sen böyle miydin?
Okul masrafları hala önemli bir gider kalemidir. Eğitim yatırımı bu seviye için bir üst sınıfa çıkış yolu olarak görülür.
Alo.
Sağlık hizmetlerine erişim vardır ve kullanımı da yaygındır. Özel hastane ya da tamamlayıcı sağlık sigortası gibi çözümler gündeme gelebilir. Ancak bu tercihler bütçe kısıtıyla dengelenir.
Ne oldu?
Rutin sağlık kontrolleri yapılabilir
Sen böyle misin şu an?
Alo.
ancak pahalı tedaviler hala zorluk yaratabilir. Sosyal yaşama katılım sınırlıdır ama süreklidir.
Tamamlayıcı sağlık sigortam var.
Sinema, konser, kısa tatil planları
Asiktir.
Tabii ya.
yapılabilir. Tatiller genellikle yaz aylarında olur. Konaklama bütçeli otellerde ya da aile yanındadır.
Benim iki yüz K Bağkur borcum var.
Ulaşım tercihi ekonomik seçeneklere yönelir. Finansal araçlar kullanılmaktadır. Kredi kartı kullanımı düzenlidir. Taksitli alışverişler yaygındır. Konut ya da araç kredisi alınabilir. Ancak borçluluk durumu dikkatle izlenir. Aile bütçesi çoğunlukla bir kişi tarafından takip edilir, aylık planlar yapılır. Geleceğe dair hedefler hem kısa hem uzun vadelidir. Çocuğun üniversiteye hazırlanması, ikinci el arabayı yenilemek, birikim hesabını büyütmek gibi planlar vardır. Ancak bu hedefler büyük risk içermeyen, kontrollü, zamana yayılan planlardır. Girişimcilik ya da yüksek riskli yatırım eğilimleri düşüktür. Seviye üçteki bireyler için yukarı çıkmak mümkündür ama zahmetlidir. Çoğu zaman ikinci bir gelir kaynağına ihtiyaç duyulur. Freelance işler, dijital hizmetler, bireysel girişimler bu noktada devreye girebilir.
Adil iyi alıyor ya.
Ancak hem zaman hem de enerji kısıtlıdır. Bu nedenle yukarı çıkış genellikle uzun vadeli ve sabır gerektiren bir süreçtir.
Üç askeri alıyorum herhalde.
üç askeri.
Seviye dört, konfor alanı. Bu seviye, ekonomik olarak
İstanbul'da normal.
Konfor alanı.
temel ihtiyaçların ötesine geçilmiş, belli bir yaşam standardının istikrarlı biçimde sürdürülebildiği düzeyi temsil eder.
Yani şu robot olan artık yani şey oluyor abi.
Bireyler artık yalnızca geçinmiyor, aynı zamanda tercih yapabiliyor. Ancak bu tercihler sınırsız değil, hesaplı esneklik düzeyinde tanımlanabilir.
Keşke ya.
Konfor bu seviyede göreli olarak mevcuttur ama bağımsızlık hala tam değildir. Gelir orta üst seviyededir ve düzenlidir. Bu bireyler genellikle yönetici pozisyonunda çalışanlar, uzman kadrolar, serbest meslek sahipleri ya da iki yüksek gelirli bireyin oluşturduğu hane yapısı içerisinde yer alır. Bazı bireyler kendi işini kurmuştur. Ancak hala aktif olarak çalışmak zorundadır. Pasif gelir kaynakları ya hiç yoktur ya da küçük ölçektedir. Barınma koşulları oldukça gelişmiştir. Krediyle alınmış ya da doğrudan sahip olunan evler site ya da yeni konut projelerinde yer alır. Ev içi donanım çağdaş standartlara uygundur.
Ne oluyor?
Klima, beyaz eşya, televizyon, internet gibi altyapılar güncel ve işlevseldir. Ev dekorasyonu bir tercih meselesidir. Estetik unsurlar da önem kazanır. Araç sahibi olmak bu seviyede normdur. Aracın marka ve modelinde konfor, güvenlik ve imaj unsurları ön plandadır. Araç yenileme periyodu birkaç yıla indirgenebilir. Kasko, bakım, lastik gibi giderler rutin harcamalara dahil edilmiştir. Ulaşım tercihlerinde zaman tasarrufu önceliklidir.
Bu Hobbit Emo.
Gıda alışverişinde kalite, sağlık, sürdürülebilirlik ön plandadır. Haftalık market alışverişleri yapılır, yerel ürünler ya da özel markalar tercih edilir. Dışarıda yemek yeme sıklığı artar. Kahve zincirleri, brunch kültürü, restoran deneyimi bu grubun rutinine dahil olur.
Abi sen yüksekte olan sensin.
Çocukların eğitimi bu seviyede birincil
Oğlum yüksekte neler var değil mi? Bak bir gelsin mi?
önceliktir.
Bekle bir.
Özel okul tercihi yaygındır.
Yüksek diyor amına koyayım.
Lise veya üniversite için yurt içi ya da yurt dışı alternatifler düşünülmeye başlanır.
Sen bu musun?
Bu gibi geldi bana.
Özel ders, yabancı dil eğitimi, sanat, spor etkinlikleri desteklenir.
Sen bununla yüksek arasındasın bence.
Eğitim bir yatırım aracı olarak görülür.
Bunun böyle bir üstüsün.
Sosyal yaşamda seçenekler artar.
Milim üstü.
Dur bakalım yüksekte neymiş?
Tatil planları yılda birden fazla yapılabilir. Deniz tatili, kayak tatili, yurt içi doğa tatilleri gibi çeşitlilik vardır. Uçak bileti ve konaklama için erken rezervasyon ya da avantajlı kampanyalar takip edilir.
Aa, burada alt seviyeye indik işte.
Kültürel etkinliklere katılım artar. Finansal yönetim daha profesyonel bir hale gelir. Bireyler kredi kartı borçlarını kontrol altında tutar, düşük riskli yatırım araçlarına yönelir. Bireysel emeklilik sistemi, vadeli hesap, döviz ya da altın gibi araçlarda tasarruf yapılır. Ancak hala çoğu yatırım geliri korumaya yöneliktir. Gelir yaratmaya değil.
Allah Allah.
Gelecek hedefleri daha vizyonerdir. Yazlık almak, çocuğu yurt dışında okutmak, ikinci bir gelir kanalı yaratmak, erken emekli olmak gibi
Abi ya.
Vay amına koyayım.
amaçlar belirgindir. Bu hedeflere ulaşım hala çalışmaya bağlıdır. Aktif gelir kesilirse mevcut yaşam standardı sürdürülemez hale gelebilir.
Eray sen bunun üstünde misin?
<laughs>
Sıkıntı seni söyleyeyim bak.
Bu seviye yukarı çıkmak isteyenler için kritik bir eşiktir.
Dur bir bakalım ya.
Çünkü hem kaynak vardır hem de risk almayı engelleyen bir konfor bariyeri.
Ama bunun da dolu ya. Çok çekilmiyor.
Birey sistemin sağladığı düzeni bırakmak istemez. Ama aynı sistem içerisinde daha yukarı çıkmak da giderek zorlaşır. Bu nedenle pek çok kişi bu seviyede kalıcılaşır. Seviye beş. Zenginlik. Bu seviye
Ben
Hadi bakalım zengin.
artık ekonomik konforun ötesine
Eray bak.
değilim değilim.
geçilmiş, bireyin yalnızca geçimini değil, zamanını ve yaşam tercihlerine dair özgürlüğünü de yönettiği bir düzeyi ifade eder. Gelir sadece temel ihtiyaçların ve sosyal harcamaların çok üzerinde değildir. Aynı zamanda finansal esneklik ve karar alma gücünü sunar. Bu sistem içi ayrıcalıkların görünür hale geldiği seviyedir. Zenginlik seviyesindeki bireyler için gelir artık aktif çalışma saatine doğrudan bağlı değildir. Çoğu kendi işinin sahibidir veya yüksek düzeyde yönetici pozisyonundadır. Ayrıca bu bireylerin önemli bir kısmı pasif gelir kaynaklarına sahiptir. Kira getirisi, şirket hissesi, finansal yatırımlar veya telif hakları gibi.
Şirket hissesi.
Gelirin istikrarı sağlanmış, çeşitliliği artırılmıştır.
<laughs> Arkadaşlar
Barınma
Vay amına koyayım.
Kral Eray sosyal medya hizmetlerinden alabilirsiniz bu arada hisselerinizi.
Şirketin var ha.
sadece temel bir ihtiyaç değildir. Yaşam tarzını yansıtan bir tercihtir. Müstakil evler, yüksek güvenlikli siteler, merkezi lokasyonda lüks daireler bu seviyede yaygındır.
Aa.
Evde akıllı sistemler, estetik iç mimari tercihleri, özel tasarım detaylar görülebilir. Evin lokasyonu artık sadece ulaşım değil, statü göstergesidir. Araç sahipliği bu seviyede prestij unsuruna dönüşür.
Tabii.
Tek araç yerine ihtiyaca ve zevke göre araç seçimi yapılır. Araçlar sadece ulaşım değil, aynı zamanda imaj ve yaşam biçiminin bir parçasıdır.
Aa, sen bu videoyu önceden izlemişsin.
Şoförlü ulaşım, araç kiralama hizmetleri, elektrikli araçlar bu seviyeye entegre
<laughs>
Araz bir.
hale gelmiştir. Gıda alışverişi planlı değil tercihlidir. Kaliteli, sürdürülebilir, özel üretim ürünler önceliklidir. Dışarıda yemek yeme rutine dönüşür. Restoran seçimi deneyim odaklı yapılır. Beslenme sadece sağlık değil, aynı zamanda yaşam stilinin uzantısıdır.
Ahmet.
Sosyal yaşamda seçenekler sınırsızlaşır.
Deneyime odaklı. Hangisi en ucuzsa.
Tatiller planlanarak değil, istenildiğinde gerçekleştirilir. Yurt dışı seyahatleri, gastronomi turları, sanatsal etkinlikler, bireysel hobiler bu seviyede aktif olarak hayatın içerisindedir.
<laughs>
Sosyal çevre aynı seviyedeki bireylerden oluşur. Etkileşim çoğu zaman profesyonel
İşte Hobbit bozuyor şu ara, evet.
Aa, bak burada bozuldum.
işbirliklerini de beraberinde getirir. <clears throat> Finansal davranış kalıpları bu seviyede tamamen değişmiştir. Kredi kartı artık ödeme aracı değil, avantaj aracı olarak kullanılır. Yatırımlar profesyonel danışmanlıklarla yürütülür. Risk alınabilir çünkü gelir çeşitliliği ve finansal tamponlar sayesinde düşüşler sistemin tamamını etkilemez.
<laughs> Yurt dışı dedi, ben kaldım harbi.
Yatırım araçları artık korunmak için değil, büyümek için kullanılır. Gelecek hedefleri kısa vadeli ihtiyaçların ötesindedir. Bir sonraki adımda ne kadar kazanırım sorusu değil, nasıl daha az çalışarak daha çok değer üretirim sorusu sorulur. Bu soru, <laughs> bireyin zaman yönetimi anlayışını ve iş yapma biçimini doğrudan etkiler. İş yerini yönetmekten ziyade sistem kurmak, ekipler oluşturmak, stratejik
Ay amına koyayım lan.
Pozisyon almak bu seviyenin hedefidir. Seviye beş,
<laughs>
Seni anlatıyor biliyor musun?
sistem içinde yüksek esnekliğe sahip olunduğu seviyedir.
Oğlum şimdi uyanıyoruz.
Ancak dikkat edilmesi gereken önemli bir gerçeklik vardır.
Oğlum Ömer bu videoyu niye attın amına koyayım ya?
Bu esneklik çoğu zaman aktif karar üretimiyle korunmak zorundadır.
<clears throat> Bunların gözü açılacak.
Yani bu seviyede kalmak basit bir süreç değil, sürdürülebilirlik gerektiren bir
Gözüm mü açıldı amına koduklarım he?
Kanka
dinamiktir.
<laughs>
Ekonomik konumun korunması için piyasa takibi, mevzuat bilgisi, vergi
denge olması için ya senin zen hepimizin zengin olması lazım ya da senin birazcık zenginden düşmen lazım. Yoksa
Hayır oğlum, o biz orada ekipler kurduğu yerdeyiz.
Dostum. De
Arkadaşlar bu adamlar artık level C beş.
yoksa
Ondan sonra
planlaması gibi alanlara
<laughs>
organize.
hakimiyet önemlidir. Bu seviyedeki bireyler genellikle toplumun görünür kısmında yer alırlar.
Doğru, doğru, doğru.
Medyada, iş dünyasında, sosyal platformlarda temsil edilirler. Ancak asıl etkileri sistemin görünmeyen katmanlarında, yatırım kararlarında, şirket birleşmelerinde, sektör yönlendirmelerinde ortaya çıkar.
Hı.
Yok ya o kadar değil ya.
Zenginlik artık bireysel refahın ötesine geçmiş, kurumsal ve sosyal etkilere genişlemiştir. Seviye altı, multimilyoner. Bu seviye,
He amına koyayım ben buyum. Bu da şey diyorlar.
Birkaç seneye.
Kapat kapat.
ekonomik başarı ile kişisel özgürlüğün ötesinde sermayenin yapısal etkiye,
Birkaç sene, birkaç seneye sen.
Şu kangal size bir tutsun var ya.
karar alma gücünün sistemsel kaldıraçlara dönüştüğü noktayı temsil eder. Gelir artık birikmiş servet üzerinden elde edilir. Bu servet, bireyin yaşam kalitesini değil, çevresi üzerindeki etkisini belirler hale gelmiştir. Multimilyoner seviyesindeki bireyler genellikle şirket sahibi, çok ortaklı girişimlerde kurucu hissedar ya da sektörel lider pozisyonundadır. Bazıları ikinci veya üçüncü kuşak bir aile şirketinin yöneticisidir.
Ay amına koyayım.
Servet sadece düzenli gelir üretmiyor, aynı zamanda şirket satın alarak, piyasa yönlendirerek veya kurumsal işbirlikleriyle genişliyor.
Aynen.
Bu noktada kişi yalnızca tüketici değil, sistemin üreticisi
Aynen mi? <laughs>
Çoğu
ve düzenleyicisi
Ben değilim.
zengin çocuğu oluyor bunların.
haline gelir. Barınma konusu bu seviyede konfor değil, temsil düzeyine dönüşür. Ev sayısı artar. Her biri farklı şehirlerde ya da ülkelerde konumlanmış olabilir. Mal varlığı portföyü içinde konut, arazi, ticari gayrimenkul,
Kangal House.
He, tabii.
yazlık ve yatırım amaçlı mülkler yer alır.
Central
Bu mülkler aktif olarak kullanılmasa bile finansal yapı içinde değer taşır.
Oğlum satın alma diyor, satın.
Bilemeyiz orasını.
Ulaşım özel kategorilere ayrılır. Özel şoförlü araçlar, V I P transfer hizmetleri, yurt dışı ulaşımında özel jet opsiyonu gibi çözümler
Bana
Tamam
standart
He yarrak
Vito
işte.
böyle bir şey
hale gelmiştir.
sürdürmeye çalışıyordun.
mi var?
Lan bana sürdürmeye çalışıyordun ya Vito.
Zaman yönetimi ulaşımdan daha değerlidir. Ulaşım tercihi buna göre şekillenir.
Tamam, özel şoför K P işte.
Kimi durumlarda birey kendisi değil, ekibiyle birlikte seyahat eder.
Deneme deneme vardı orada.
Beslenme, sağlık ve yaşam kalitesi bu seviyede planlı ve uzman desteklidir.
Ekibiyle birlikte seyahat eder.
Diyetisyen, aşçı, sağlık danışmanı, spor eğitmeni gibi profesyoneller doğrudan ya da dolaylı olarak hizmet verir. Sağlık sigortaları artık bireysel değil, aile ofisleri üzerinden yürütülen özel programlardır.
Öyle yok işte.
Tıbbi hizmetler önleyici ve yaşam kalitesini optimize edici biçimde alınır. Sosyal çevre büyük ölçüde sınıf içi etkileşimle şekillenir. Bu düzeyde bireyler için çevre aidiyet değil, stratejik bağlantı aracıdır. Davetler, bağış geceleri, yatırım kulüpleri, global etkinlikler, sponsorluklar bu düzeyin sosyal ritüelleridir. Sosyalleşme ile profesyonellik iç içe geçmiştir.
Bu harbi şakası bir yana iş adamlığı artık arkadaşlar yani bu.
Finansal yapı çok katmanlıdır. Bireyin mal varlığı kişisel hesaplardan değil, şirketler, vakıflar, fonlar, trust yapıları üzerinden yönetilir. Vergi optimizasyonu, hukuki yapılandırma, uluslararası yatırım stratejileri bu seviyenin gündelik konularıdır.
Bu da üstü bu.
Finansal kararlar bireysel değil, profesyonel ekipler eliyle alınır. Servet yönetimi aktif bir meslek alanıdır. Seviye altıdaki bireyler toplumda düşük görünürlük, yüksek etkiyle hareket eder. Medyada adı geçen bir şirketin arkasında karar vericidir. Kararları sadece ailesinin değil, binlerce çalışanın, tedarikçinin ve tüketicinin yaşamını etkiler. Bu noktada zenginlik sadece para değil, sistem tasarımıdır. Seviye yedi. Milyarderlik. Bu seviye, ekonomik sistemin en üst düzeyinde konumlanan, yalnızca mal varlığıyla değil, etki alanıyla tanımlanan bir yapıyı ifade eder.
Aha.
Gelir artık ölçülebilir olmaktan çıkmış, servet birimlerinden çok yönettiği yapılar, eriştiği çevreler ve oluşturduğu etkiler üzerinden anlam kazanmıştır.
<laughs> Niyazi Küçük.
Birey artık sistemin bir parçası değil, sistemin kendisini şekillendiren aktörlerden biri olmuştur. Milyarderlik seviyesinde bulunan
Siz Eray ev değişince eski evi bıraktığını mı düşünüyorsunuz? Kira adı altında her defasında alıyor.
Kişiler, çoğunlukla global düzeyde şirketlerin sahibi,
Sen delisin.
Doğru.
çok uluslu yatırım gruplarının başındaki figürler ya da varlıklarının büyüklüğüyle ülkelerin ekonomik dengelerine etki edebilecek ölçekte kişilerden
Doğru.
Adam evden kovdu ev satıldı diye.
oluşur. Bu bireylerin gelir kaynakları doğrudan üretimden değil, çok katmanlı global sermaye akışlarından beslenir.
Sen niye almadın evi?
Bu seviyedeki yaşam fiziksel olarak yerleşik
Alamadım abi.
Eee,
değildir. Birden fazla ülkede evi, ofisi, vatandaşlığı ve finansal varlığı bulunur. Hareket alanı sadece coğrafi değil, aynı zamanda yasal ve ekonomik sistemler arasında geçişlidir.
He, anlayın az.
Yaşanılan
Biz yurt
Ee, burayı sana
yerden çok
dışına çıkamıyoruz ama.
diyemeyeceğim ya.
faaliyet gösterilen alanlar önemlidir.
Ben daha yurt dışına gidemiyorum.
Zaman artık mekana bağlı değildir.
Ee, orada sıçtın.
Ulaşım seçenekleri kişinin zaman yönetimini optimize etmek amacıyla yapılandırılmıştır.
<laughs>
Özel jetler, deniz araçları, güvenlikli konvoy sistemleri, gizlilik esaslı seyahat planları bu düzeyin standart bileşenleridir. Yalnızca rahatlık değil, aynı zamanda güvenlik ve erişim önceliklidir.
Bak karakter Ferit abiye benzemiyor mu?
Sağlık hizmetleri yalnızca iyileştirme değil, genetik düzeyde önleme ve performans yönetimi perspektifine sahiptir.
Elon Musk amına koyayım.
Kişisel sağlık verileri yapay zeka sistemleriyle analiz edilir, global ölçekte tıp uzmanlarıyla bağlantılar kurulur.
Bu ben bu arada.
Bu seviyede sağlık yaşam süresi değil, operasyonel kapasitenin devamlılığı açısından önemlidir. Aile yapısı bile sistematik olarak ele alınır. Miras planlaması, aile anayasaları, servet aktarım mekanizmaları, eğitim ve sosyalleşme rotaları kuşaklar öncesinden tanımlanmıştır. Çocukların eğitimi sadece okul düzeyinde değil, diplomatlarla, girişimcilerle, bilim insanlarıyla birebir ilişki kurabilecek şekilde kurgulanır.
He.
Toplumsal görünürlük bu seviyede ikiye ayrılır. Bazı bireyler iş dünyası ve medya aracılığıyla kamusal figür haline gelir. Bazıları ise tamamen perde arkasında kalarak etkiyi doğrudan değil, dolaylı olarak yönetir. Her iki modelde de hedef aynıdır.
He.
Oyunun kurallarına değil, kuralların yazımına müdahil olmak. Bu seviyede birey artık yatırım yapmaz, yatırım rotası oluşturur. Sermaye yalnızca kazanç amacıyla değil, etki yaratma aracı olarak da kullanılır. Vakıflar, sosyal yatırım fonları, siyasi lobi faaliyetleri, medya sahipliği gibi yollarla ekonomik gücün kültürel ve politik etkisi genişletilir.
Bunlar dünyayı yönetiyor artık chat.
Bireyin serveti değil, gölgesi hareket eder. Finansal sistem bu bireyler için teknik bir detaydan ibarettir. Vergi optimizasyonu, para transferi, şirket birleşmeleri gibi konular profesyonel ekiplerce yönetilir. Bu bireyler global regülasyon değişimlerini önceden görüp pozisyon alabilen bir yapının parçasıdır.
Hacı şu benim vergi sisteminde bir profesyonel varsa yardım etsin bana ya.
Önemli olan ne kadar servete sahip olduğu değil, bu servetin nerede nasıl kullanıldığıdır. Geleceğe dair hedefler kişisel değil, tarihsel ve sistemsel düzeydedir.
Var mı öyle bir profesyonel ya?
Ekonomik krizlerin, toplumsal dönüşümlerin, teknoloji devrimlerinin yönünü belirleyecek düzeyde stratejik konumlanma söz konusudur.
Hala K P hesaplıyor bizim.
Servet artık kişisel konforu değil, kamuoyunu, piyasaları, devlet politikalarını şekillendirme potansiyelini temsil eder.
He bak ya ben dedim size.
Milyarderlik bireysel özgürlükle değil, yapısal nüfuzla ilgilidir. Bu seviyede zaman, para ya da mekan yönetimi değil, etki yönetimi yapılır. Bu bireylerin kim olduğu çoğu zaman bilinmez ama varlıkları gündelik hayatın her alanında hissedilir.
İşte dünyayı yöneten aileler bunlar işte. Şimdi anladınız değil mi?
Vay amına koyayım.
Ya.
Videonun sonunda Türkçeyi bıraktı zaten. Ben anlamadım işte.
He işte.
Ailesi.
O zaman artık hadi oyun oynayalım bakalım. Ne oynayalım abi? Boklu.
Ne oynamak